Merhabalar sevgili Yıldız Günlüğüm takipçileri. Bugün size çok yakın bir zamanda gerçekleşen önemli bir astrolojik olaydan bahsetmek istiyorum. Konumuz Terazi Burcu'nda 6 Ekim'de saat 14.05 itibariyle gerçekleşen Terazi Burcu'ndaki yeni ay. Şimdi bu yeni ay bizlere neler getirecek? Size bu konuda bilgilendireceğim. Öncelikle bu yeni ay Terazi Burcu'nun 13 derecesinde oldu. Neden dereceleri söylüyorum arkadaşlar? Özellikle bu yeni aylardan ve dolunaylardan kim daha çok etkilenecek sorusunun cevabını bulmak için doğum haritamızdaki gezegenler, yükselen derecemiz, bunları bilirsek eğer bu yükselen derecesine, ayın konumuna, güneşe yaklaşık artı 3 eksi 3 derecede gezegenleri olanlar özellikle bu yeni aydan çok etkileneceklerdir. Yani baktığımızda eğer doğum haritamızı detaylı biliyorsak bu konuda bir astrologdan da tavsiye alabilirsiniz. Doğum haritanızı analiz ettirebilirsiniz. Eğer ki önemli noktalarınız, önemli gezegenleriniz 10 ile 16 derece terazi burcunda ise siz bu yeni aydan diğer insanlara göre çok daha fazla etkileneceksinizdir. Yani ben size uzun bir süredir yeni ayları, dolunayları anlatıyorum. Bazılarınız şey diyebilir: Özlem Hanım evet hani çok güzel anlattınız ama bu yeni ay bana çok bir etkisi olmadı. İşte yani baktığımızda zaten her gökyüzü olayı herkese eşit derecede etkilemiyor. Öncelikle bunu söylemek istiyorum yeni aya başlamadan önce. Bu açıdan sizin haritanıza mümkün olduğunca iyi hakim olmanız ya da en azından bir astrologdan tavsiye almanızı şiddetle öneririm. Yine altını çiziyorum. Özellikle 10 ile 16 derece terazi burcunda önemli gezegenleri, yükselen derecesi, ay burcu, güneş burcu olanlar bu yeni aydan çok çok daha fazla etkilenecekler diğer arkadaşlara göre. Tabii ki ben size yükselen burç bazında önemli ipuçları vereceğim. O yüzden en azından bu gezegenleri bilmiyorsanız da doğum haritanızdaki yükselen burç bazında yorumlarımı takip edip kendinizle ilgili önemli bilgiler sahip olabilirsiniz bu yeni ay açıklamamın sonunda. Şimdi Terazi burcundaki bu yeni ay genel olarak hani global açıdan bakarsak Ekim ayının ilk iki haftasında özellikle ilişkilerimizin, ortaklıklarımızın altını çizecek arkadaşlar. Demek ki yani bir evliliysek evliliğimiz veya işte uzun süreli bir beraberliğimiz varsa partnerimizle olan ilişkimiz ya da bir iş ortaklığı üzerinden iş yürüten bir kişiysek, yani ortaklıklar üzerinden kendi işimizi yapıyorsak özellikle bu iki hafta bizim için kritik, bunu söyleyeyim. Şimdi karşımızdaki insanlarla, bu partnerimiz olur, eşimiz de olur, iş ortağımız da olur. Bunlarla bir takım konularda uzlaşmak ve bu konularla ilgili önemli yeni bir takım, bakın altını çiziyorum, yeni bir takım adımlar atmak söz konusu. Yani yeni aylar hep bize yeni konuları getirir, yeni başlangıçları getirir. Demek ki ilişkiler bacağında eşimizle, iş ortağımızla, partnerimizle aramızda bir takım yeni projeler, yeni anlaşmalar, yeni görüşmeler ya da yeni konulara yelken açmak söz konusu olacak. Şimdi Terazi burcunda bir yeni ay olduğu için bu özellikle karşı taraftaki kişinin isteklerine göre kendimizi konumlandırmamız gerekebilir. Yani tek başına değiliz maalesef arkadaşlar. Yani bu yeni başlangıçları yaparken kendimizi partnerimize göre, eşimize göre, ortağımıza göre şekillendirmek durumundayız. Yani ona göre bir pozisyon almamız gerekiyor. Şartlar bunu gerektirecek. Fakat aynı zamanda tabii ki kendi benliğimizi, kendi egomuzu ortaya koymak isteyeceğiz. Yani bu konuda hemfikiriz. Ama biraz denge kurmamız gerekiyor. Yani önümüzdeki 2 hafta boyunca özellikle ben ve biz arasında önemli bir denge kurmamız gerektiğini anlatıyor bu yeni ay sevgili astroloji severler. Şimdi aynı zamanda yeni ayın bakın Venüs ve Merkür ile Terazi burcundaki oluşturduğu bir gezegen toplaşması var ve olumlu açılar var. Bu ne demek? Demek ki Ekim ayının ilk 2 haftasında önemli işbirliklerine, anlaşmalara imza atabiliriz. Yani bakın bir takım anlaşmalar imzalanabilir. Kimilerimiz için belki yeni ortaklıklar söz konusu olabilir. Kimilerimiz için yeni iş teklifleri gelebilir. İlişkilerimizi iyi yönetmemiz, iyi kullanmamız gerekiyor. Bir takım fırsatlar söz konusu olabilir. Yeni başlangıçlar var, yeni anlaşmalar var, yeni kontratlara imzalar var, yeni iş teklifleri var. O yüzden lütfen bu yeni ayı güzel bir şekilde değerlendirelim. Şimdi hepiniz için en azından yükselen burcunu bilenler için takip edebileceği yükselen burç bazındaki genel değerlendirmelerime geliyorum. Evet, şimdi yükselen burç bazındaki yorumlarımıza gelirsek yükselen koçlarla başlıyoruz. Yükselen koçlar, önümüzdeki 2 hafta boyunca Terazi burcundaki bu yeni ay sizi özellikle ilişkileriniz, evliliğiniz ve mevcut ortaklıklarınızla ilgili bazı konuları netleştirmek, belki bir takım yeni konularda yeni kararlar almak, işte bu ilişkiyi devam ettirmek, sonlandırmak da olabilir. Veya belki işte eşimizin, ortağımızın bir takım istekleri var. O istekler üzerinde, o isteklerle kendi isteklerimiz arasında denge kurup mantıklı bir takım ortaklaşa kararlar almak söz konusu. Yani yepyeni başlangıçlar gündemde. Öyle söyleyeyim. Yani bazı yükselen burçlar için kendilerini yeni ilişkiler, yeni bir aşk hikayesi içinde bulmaları söz konusu. Aynı zamanda yeni iş ortaklıkları üzerinden yeni işler yapmak söz konusu olabilir. Yükselen koçlar için önümüzdeki 2 hafta. Yükselen boğalar için önümüzdeki 2 hafta özellikle çalışma ortamınız, çalışma arkadaşlarınız, size bağlı çalışanlarla ilgili yepyeni konular gündemde. Yani yeni bir çalışma ortamı söz konusu olabilir. Yeni bir ofise geçiş olabilir. Altınızda yeni çalışanlar işe başlayabilir. İş ortamınızda ilişkilerinizi karşılıklı dengede tutmanız çok önemli. Daha verici, daha fedakar olmalısınız sevgili yükselen boğalar. Yükselen ikizler, Önümüzdeki 2 hafta boyunca Terazi burcundaki yeni ay aşk hayatınız ya da çocuklarınızla ilgili konularda size bir takım gündemler getirebilir. Aşk hayatınızda bitişler ama akabinde yeni başlangıçlar söz konusu olabilir gayet. Belki bir süredir üzerinde çalıştığınız ya da başlamak istediğiniz bir ilgi alanı, bir hobi varsa emin olun ki bu 2 hafta boyunca bu hobiye başlamak, bu size keyif veren uğraşı ön plana çıkarmak söz konusu olacak. Belki bu 2 hafta içinde bir ödül, bir takdir, bir beğenilme söz konusu olabilir. Bir ödül alabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili bir takım önemli yeni kararlar verebilirsiniz. Çocuklarınızın hayatını direkt etkileyecek. Bunların eğitim konuları olabilir, okuyacağı okul olabilir vesaire. Güzel bir yeni ay sizlere etkisi olacak en azından. Şimdi yükselen yengeçlere gelelim. Sevgili yükselen yengeçler, önümüzdeki 2 hafta boyunca ailevi konularınız, yerleşim yerinizle ilgili yepyeni bir takım konular gündeminizde olacak. Evde belki bir tadilat, belki bir taşınma, daha çok ev işleriyle ilgilenmek söz konusu olabilir. Ev iş dengesini sağlamakta biraz zorlanabilirsiniz, evet. Fakat ailenize, ebeveynlerinize bu zamanda, bu dönemde, bu 2 haftalık süreçte daha çok özen gösterin, daha çok ilgilenin, fedakar olun. Çocuğunuzla, eşinizle ilişkinizi bir dengede tutmak önemli. Onların isteklerine daha çok kulak vermelisiniz, onları daha çok dinlemelisiniz diyebilirim. Sevgili yükselen aslanlar, önümüzdeki 2 haftalık süreçte özellikle yakın çevreniz, kardeşleriniz, akrabalarınızla ilgili yeni konular gündeme gelebilir. Onlarla ve onların sorunlarıyla daha çok ilgilenmeniz gerekebilir. Sizin desteğinize ihtiyaç duyacaklar. İhmal etmeyin, daha verici olun onlara karşı. Belki bir süredir üzerinde düşündüğünüz bir eğitime başlayabilirsiniz ya da eğitimi siz veren de olabilirsiniz. Bakın, hem eğitmen olabilirsiniz hem öğrenci olabilirsiniz fakat konu neyse, eğitim neyse mutlaka bunu başlatın. Bu yeni ay büyük fırsat sizler için sevgili yükselen aslanlar. Yükselen başaklar, önümüzdeki 2 hafta boyunca maddi konularla ilgili finansal açıdan sizi bekleyen yepyeni gündemler olacak. Belki hiç beklemediğiniz bir para gelebilir. Yeni bir yatırım yapabilirsiniz, yeni bir işe geçip yeni bir kazanç oluşturabilirsiniz. Fakat aynı zamanda borçlarınız ve ödemelerinizi de bir yandan sıkı takip etmeniz gereken bir dönem. Gereksiz harcamalar sizi üzebilir. İş hayatınızda da yeteneklerinizi ortaya koyacağınız, kendinizi göstereceğiniz parlak bir döneme giriyorsunuz. Sevgili yükselen Başak. Yükselen teraziler, önümüzdeki 2 hafta boyunca sizin için çok önemli yepyeni kişisel girişimler var. Bakın zaten yeni ay terazi burcunda oldu. Bu 2 hafta sizin için ışık saçacağınız bir iki hafta. Yani bir süredir belki üzerinde düşündüğünüz fakat hareket edemediğiniz, işte sizi kısıtlayan konular olmuş olabilir. Bunlar pandemi olur veya başka ailevi veya bekleten size durumlar olabilir. Fakat bu 2 hafta artık bu projeleri hayata geçirme zamanı. Üstünüzdeki ölü toprağı böyle silkiyorsunuz, kollarınızı sıvıyorsunuz ve yeni hedefler, yeni bir gelecek doğrultusunda aktif bir şekilde ön plana çıkıyorsunuz. Fakat bunları yaparken bakın, eşinizin onayını alın ya da iş ortağınızın onayını alın. Karşınızdaki kişilerin fikirlerini dinleyin. Karşılıklı bir alışverişe geçin. Çünkü baktığımızda ilişkileri dengede tutmanız lazım ki siz zaten bunu çok iyi becerirsiniz sevgili yükselen teraziler.
Özel hayatınızda yeni ilişkiler ve iş yaşamındaki yeni ortaklıklar ayrıca gündeme gelecek. Sevgili yükselen akrepler, Terazi burcundaki bu yeni ay size neler getirecek? Özellikle öncelikle önümüzdeki 2 hafta kontrol edemediğiniz bazı konular söz konusu olabilir. Gizli kalan, bir süredir arka planda dönen bazı konulara ayyuka çıkabilir. Sizin tarafınızda bunları keşfetmek söz konusu olabilir. Gizli düşmanlıklara ayrıca dikkat edin bakın. Bilinçaltınızdaki korkularınızla da bir yüzleşme, ruhunuzu şifalandırma dönemi olacak sizler için. Meditasyon, yoga, reiki gibi çalışmalar ayrıca yapabilir ve zihninizi rahatlatabilirsiniz. Sevgili yükselen akrepler. Yükselen yaylar. Önümüzdeki 2 hafta boyunca uzun süredir düşündüğünüz gelecek beklentileriniz, hedeflerinizle ilgili önemli yepyeni kararlar alacaksınız. Bunu söyleyeyim. İlk adımları siz atacaksınız. Sosyal çevrenizdeki ilişkiler, arkadaşlıklar bu dönemde ön plana çıkabilir. Daha sosyal olacaksınız kesinlikle, onu söyleyeyim öncelikle. Yeni arkadaşlıklar kurabilirsiniz, yeni bir sosyal çevreye girebilirsiniz. Sizin için keyifli bir 2 hafta aslında sevgili yükselen yaylar. Yükselen oğlaklar, önümüzdeki 2 hafta boyunca kariyerle ilgili konularınız ön plana çıkacak. Yeni fırsatlar söz konusu olabilir. Yeni iş fırsatları özellikle gündeme gelebilir. Uzun süredir üzerinde çalıştığınız bir takım projeler, anlaşmalar hayata geçebilir. İş hayatınız aktif. Yani yükselen oğlaklar, bu önümüzdeki 2 hafta iş hayatında çok aktif olacaksınız. Üstleriniz ve astlarınız arasındaki ilişkiyi dengede tutmaya çalışacaksınız. Aynı zamanda eviniz ve ailenizi de ihmal etmeyin derim bu süre içinde. Evet, yükselen kovalara geliyoruz sevgili yükselen kovalar. Önümüzdeki 2 hafta boyunca Terazi burcundaki yeni ay size özellikle yurt dışı, yabancılar ya da eğer ilgilenen varsa yüksek öğrenimle ilgili konularda bir takım yeni gelişmeler getirecek. Ne demek istiyorum? Zaten Covid bitti sayılır. Bazı yükselen kovalar için yurt dışı seyahatleri aktif bir şekilde başlayabilir. Yabancılarla ortak planladığınız bir takım bazı işleri sonuca bağlamak söz konusu ya da bir yurt dışı bazlı, yurt dışı ile bağlantılı yeni projeler üstünde çalışmak söz konusu olabilir. Yüksek öğrenim peşinde koşan sevgili yükselen kovalar için güzel yeni bir üniversite eğitimi ya da bir master programı, doktora programı gibi çalışmalara başlamak söz konusu. Böyle şeyler aklınızdaysa ya da yarım kalmış bir master teziniz varsa kesinlikle tamamlamak için ilk adımları atmak bu yeni ayda sizler için önemli olacak sevgili yükselen kovalar. Yükselen balıklar. Şimdi yükselen balıklar sizler için bu yeni ay nasıl bir etki yaratacak önümüzdeki 2 hafta boyunca? Gelin bunu konuşalım. Önümüzdeki 2 haftalık süreçte yeni bir miras, ortaklı bir para konusu gündeme gelebilir ve para girişi olabilir sizlere. Ya da yeni bir banka kredisi talebiniz onaylanabilir. Eşiniz, akrabalarınız, arkadaşlarınızla beraber yeni bir ortak yatırım yapabilirsiniz. Baktığımızda yani gerçekten size kalıcı sağlam getirileri olacak bir yatırım olabilir bu. O yüzden kolları sıvayın ve bu girişimi yapın sevgili yükselen balıklar. Evet, Terazi burcundaki yeni ay ile ilgili söyleyeceklerim bu şekilde. Hepinizi öpüyorum yıldızlar. Hepinize ışık göstersin. Güzel bir yeni ay olsun sizler için. Sevgilerimi iletiyorum.